Oh no! Hendrix seversin, Münih'lerde gezersin, kırk beşlikleri dizersin, iki birayla da güzelsin. Ah, kapi, proje çizersin, kartonları kesersin, sabaha kadar pala dinlersin, işe de yine geç gidersin. Ah, kapi, kahve içersin, yandım diye diye inlersin, güzelce de söylersin, patron gelir yine tüyersin. Skeçlerine bayıldığımın cappuccinosu. Salı günü oldu saldılar yine seni. What is this? What is this?
Hey, çocuğa bir şeyler oldu yine.
Ne olacak hanımım, yine kahveyi fazla kaçırmış velet.
Kapi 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 kapi.